Gitti. Evimizin çınarıydın gitti. Hay aman, ben ne yaparım şimdi? Dedem, ben sana doyamadan gitti. Sen neden bırakıp gittin beni? Oy oy oy. Oy.
Kim doyamamış? Ölü ölmemiş la, ölü ölmemiş, ölü ölmemiş. Allah'ım yarabbim. Kardeşim biz ağadımızı yaktık mı? Yaktık. Yani adam ölmemişse bu benim problemim değil ki ya.
Ya Hüseyin abi, dedem ölmüş mü? Ölmemiş işte. Ölmemiş adamın ağıt parasını niye vereyim sana?
O zaman iyice bassaydın. Şu ağaçlarımın haline bak ya. Millet aklını yiyecekti. Sabahın zıbınından kalkmış bu insanlar ya. Deden ölmemişse bu benim problemim değil ki. Öyleydi. Adam gibi öyleydi. Ben ne yapayım yani?
Allah Allah.
Ama olmaz ki yani. Bak şimdi. Ben sana bir güzellik edeceğim. Tamam mı? Sen bu ağadın parasının yarısını bil. Deden nasıl olsa inşallah ölmeyecek. Gelir ki o zaman ağadını yakarız. Ha? Geri kalanını da o zaman alırız, hesaplaşırız yani. Değil mi?
E, sübhanallah.
Git. Allah bereket versin. Hadi bakalım gözünüz aydın. Şimdi dedenizden biraz daha vakit geçirin. Yalnız bu sefer emin olmadan çağırmayın ha. Diri diri adamı gömecekmişsiniz lan.
Ey ya Rabbim ya.
Siz de abartmayın be. Hiçbir canlanmış adam görmediniz. Ya elli kere söylüyorum. Yükseldin diyorum, alçal diyorsunuz. Alçaldın diyorum, yüksel diyorsunuz. Ölmüş adamı canlandırdınız ya. Vallahi açık konuşayım. Ben bugünkü performansınızdan hiç memnun değilim yani. Olmaz böyle. Hadi geçin. Allah'ım aklımı yitirecektim ya.